Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Şabettin var. Konuşma.
Merhaba arkadaşlar. İyi günler. Ömercik size bir video çekiyor. PUBG Mobile. Ömer'e bırakıyorum.
İnşallah iyi.
İnşallah lan kaybetmeyiz değil mi?
Arkadaşlar setim çok kötü. Çünkü setimi kötü giydiydim. Gördüğünüz gibi setimi kötü giydim. Şunu giyecektim abi ben. Evet arkadaşlar. John var.
Son.
Kanka John.
Hani?
John dedim, Selman biliyor.
Ha?
Selman şimdi eğlence farkında.
PUBG mi oynuyor?
Evet.
Ama biz de eğlence farkına gidelim lan. Merhaba. Arkadaşlar ben konuştuğum için üzülürüm.
Kanka ya.
Bir arkadaşımız da bu oyuna girdiği için abi konuşmam gerek oldu.
Onu sikeyim.
Ne oldu lan?
Sete bak.
Oha.
Abi 1200 ucu atar mısın?
Oo.
Niye?
Carlo alacağım abi.
Attı lan. Eğlence farkına gidelim. Selman'ın yanına gidelim. Arkadaşlar Selman setini göstereyim hemen. Arkadaşım.
Arkadaşımız olur. En sevdiğimiz arkadaşımız.
Şöyle bir kırmızı seti var. Ben kırmızı setim var da giymek istemiyorum. Bunu giyeceğim.
Çok güzel oldu Ömercik.
Evet arkadaşlar. Girdik eğlence parkımıza.
Maç başlıyor.
Ne maçı? Eğlence parkı.
Ha eğlence park maç. Ha lan havaya gönderme var ya ona girsin.
Ne?
Havaya gönderme var ya.
He.
Oraya girdim, ta çatıya girdim. Daha neydi? İner miyiz? Oranın üstüne indim hemen. Bir bindim oraya, adamlar yukarıdan vurdum. <laughs> Yukarıdan daradım daramalıyla. Ama 3 4 5 adam falan vurduydum. Evet 5.
Evet arkadaşlar.
Bu ne lan? Arkadaşlar bir şey yok. Oyun başladı.
İşte abi de gelemiyor.
Evet.
Çünkü odada
Kanka ne yapıyorsun?
Ham uçma şey var mı lan?
kişi var ama.
Selman hangisi?
Selman bu.
Selman da atsana lan.
Selman bu.
Bizi görüyor mu şimdi?
Evet.
Konuşsana Selman'la.
Ha.
Oğuz abi Afrika mısın Oğuz abi?
Ananı sikeyim. Destansı gösterir.
Selman şu. Kız.
Ananı sikeyim.
Bizi mi kuruyor lan?
Oy.
Dur Oğuz abi Afrika.
Selma şu.
Lan vur ağzına çak. Dur dur hele bir şeyler yazıyor üstlerinde.
Ananı sikeyim.
Ne yazıyor?
Adları yazıyor. Destansı gösterir mal.
Oo hayat.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ne yapıyorsun abi sen?
Kurt adam. Burada mı eğlence var şu anda?
Ha geldi.
Giremiyorsun. Bir de bir
Selman.
Ananı sikeyim. Destansı gösterir.
Ses aç ben Selman söyleyeceğim lan.
Yok oğlum açmayacağım ya.
Selman da bir şey diyeceğim lan.
Oğuz abi duyuyor musun beni?
Selman bizi duyuyor mu?
Ananı sikeyim.
Patron kime bulaştığını bilmiyor herhalde.
Ne oldu lan?
Ya da arkadaş.
Oğlum adam destansı gösterir mal.
Ya patron arkadaşı zaten aynı klanda.
Hangisi?
Şu. Oğuz.
Ha.
Firavun çıkacak. Ananı sikeyim.
Oha.
Hadi bakayım.
Aynısını yapıyor lan.
Hele. Hele.
Ne yapıyorlar lan? Deliler mi? Savaş yapıyor.
Ananı sikeyim.
O ne lan?
Firavun ananı sikeyim.
Lan dönüşüyorlar lan bunlar.
Ananı
Bunlar değişiyor.
sikeyim. İkisi de Firavun çıktı.
Bunlar renkleri değişiyor lan.
Sikerim.
Sende değişen oyuncu var mı?
Ananı sikeyim.
He?
Oldu. Ananı sikeyim.
Var da niye girmiyor?
Lan mal adam Firavun çıktı. Ananı sikeyim.
Oğlum adam ne öyle kendisini boyuyor.
Lan mal ya. Maskarası var adamın. Ananı.
Nasıl oturuyor lan?
Gözü sikeyim. Ananı sikeyim.
Değişiyor lan bunlar.
Bende de değişme var.
Ne değişmiş?
Değişmeyeceğim.
Değiş lan, merak ettim oğlum.
Ananı sikeyim.
Değişir misin? Merak ettim.
Oğlum var. Adam mı? Modemi söktü götürüyor. Ananı sikeyim.
Ne oldu lan orada?
Ananı sikeyim. Biri daha firavun çekti.
Yumruğu yürü bak. Bakayım vur.
Gençler ben sizi çağıracağım, bekleyin.
Olacak. Ne yapıyorlar lan?
Dur çağıracağım ben.
Delilermiş onlar.
Ananı sikeyim sürüm.
Oha!
Oy.
Biliyorum, biliyorum, herkes düşman.
Yine aynı hareket. Ne örüyorsa ayrı adam.
Biliyorum.
<laughs> Sanki deniyor.
Ben sizin hepinizi davet edeceğim.
Şurada yerde eşek gibi niye sürünüyorum? Sor hele bir. Yumruk atar bak hele orada sürünüyor.
Ananı sikeyim.
Eşek bak. Firavun hemen önümüzde ama o Firavun. Ana kaç.
Firavun.
Oğlum kaç Firavun var lan orada?
Ananı sikeyim.
Yerde yatarın üstüne çık bence. <laughs>
Oğlum ikisinde de firavun var.
Aralarda girip dövüşsene lan birisiyle. Oyunda bunlar mı olacak?
Abi setini at abi.
Hareket yapsana lan bunlar bir.
Hareket yap. Yap bunu. Ne oldu lan, kalp görünüyor.
Ananı.
Ne oldu?
Oğlum adamlar firavun çekti. Gösteri bitti. Gösteri bitti arkadaşlar.
Oğlum sen de bir kere değiş lan.
Ananı sikeyim. Araba geldi.
Bak lan içine.
İçi açılmıyor.
Nasıl geldi? Kim getirmiş?
Sesi ver.
Dedim ki ananı sikeyim.
Bu kimin?
Ne diyor?
Ananı sikeyim. Ne diyorsun lan?
Taksi var lan orada. Taksi.
Orospu çocuğu.
Bu oyunda bile taksi var.
Piç.
Bin lan şu taksiye. Hava at şunları. Hani ne oldu? Arabayla etsene lan. Ne oluyor?
Ananı sikeyim.
He? Arabayla etsene bunları araba. Vur vur vur. Yağsını çıkar. Korkak korkak kelle. Elma salla biraz et.
Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Ananı sikeyim, arabaya bak.
Öf! Lan biz de binelim.
Lan götünü sikeyim.
Kadına söyle biz de binelim.
Nereye gittin lan?
Bir yer boşmuş. Oğlum binsene.
Binilmiyor işte.
Başvur diyor.
Hı.
Kadına söyle lan kadına. Nasıl bineceğiz lan? Yumrukla arabayı. Ana şu arabayı da kaçır. Nasıl arabayı? Üf.
Ananı sikeyim.
Abi.
Kadın da şey istiyor ha. Abi bize bir bakın. Vur lan arabaya vur. Elma at arabaya elma.
Gel gel vereyim gel. Lan arabanın üstüne bile oturamıyoruz ha.
Oğlum yapma.
Dur ortalık karıştı amına koyayım. Destansı oldu burası.
Araba nereye gitti lan destansı?
Lan araba nereye gitti? Dans yapsana, o dansı yap bak.
Lan şurada taksiyle arabayı ara bence.
Onu yap önümde. Önümde yap. Hayır kıyafetlerini Hayır bunları veremem.
Lan şurada taksi var ya.
Onları giy. Dans yap önümde.
Şurada bak taksi var.
Bunları bak.
Taksiyle arabayı ara la.
Ver o da.
Oğlum ara belki de verir la. Ana arabayı yaktılar la. Oyun başladı mı şimdi?
Ananı sikeyim.
Lan yerde tava var. Vur lan tavayla. Çak şu. Selman'a vur lan. Selman de öyle.
Oğlum Selman'a bak lan, firavun çekti. Orospu çocuğu.
Hangisi Selman? Bize şiy atar mı Selman?
Evet.
Yani kellesini aldılar şu Selman'ı. Kelleli Selman nerede?
Çok sıcak ananı sikeyim ya, yanıyoruz.
Birisinde de sürüm var ha. Anasını verir.
Oğlum şu araba nereye gitti ya?
Buradayız buradayız. Sakin. Sakin ol.
Hani uçaktan atlama falan yok mu bunda?
Sikerim böyle işin belası.
He?
<laughs> Ne istiyorsun lan?
Bunda uçaktan atlama yok mu?
Bu kıyafeti vermem.
Ha?
Bu kıyafeti vermem.
Hı?
Sen küfürcü müsün ne?
Tacını ver tacını.
Tacı da vermem.
Tacını ne yapıyor?
E neyi vereceksin?
O kim onu isteyen lan lan?
<laughs>
Deliler la, az önce taksi kimindi la?
Oğlum ne oluyor ama?
Sen de silah bulsana. Ha? Adam bak silah yok.
İlla zorla bir şey alacak.
Ekipmanını almış.
Böyle orada başka bir şey
Oğlum ne oldu?
Şu ne?
söyleyecektim.
Karşımızdaki ne?
Bana
Gitsene böyle.
Oğuz abi nerede dur bakayım.
Biraz etrafa gidip gez lan. Hep aynı yerde durunca sıkıcı oluyor.
Oğlum destansı göster. Neyse.
Etrafta silah bul. Hey, kaç tane bir şeyler var lan karşımızda.
Şapkamı vereyim bak.
Ya hayır ya vermeyeceğim amına koyayım zorla mı?
Benim değil mi vermeyeceğim oğlum.
Karşıya gitsene be.
Allah Allah.
Karşıda ne varmış gitsene
Vermeyeceğim.
Ya yapmayın oğlum böyle şey.
be. Karşıda ne var git la.
Ya bir şey ver ver.
Bir dakika be.
Bir şey vermen gerekiyor.
Geri vereyim 2 dakika sonra.
Olmaz.
Karşıya gitsene oğlum.
Bak ponçik kafa atacağım sana ya. Tacını istiyoruz ya.
Ya vermeyeceğim amına koyayım vermeyeceğim. Neyin kafasını?
Abo lan bir tane taç verecek Allah'tan ha.
İyice eğlencesi açtı.
Dur dur vermeyeceğim. Dur dur bir sakin ol.
Ay biraz gez lan.
Tacını atsın diye şey yapıyorum.
Gerisi
Ha?
Dur kız.
gerisi.
O da beni dövecek.
Kim o ya? Konuşan kim amına koyayım ben onu çözemedim daha.
Oyun başladı mı şimdi?
Sarı kafalı bak.
He?
Buradayım.
Ne?
Etrafı.
Sarı kafa sarı. Panda.
Yok.
Panda mıydı? Ayı mıydı bu?
Lan silah al da şunları iki at lan. Eğlencesiz eğlencesiz bir şeyler yapıyorsun. Silah alıp atacaksın görecek.
Bana ne oğlum ya?
Çıkarım oğlum ya kanka.
TikToker'sa bana ne?
Hiç.
Eğlence bölümü ne zaman başlayacak lan? He?
Burada ben Elif'e gireyim.
Elif kim?
Bak gireyim.
Hangisi biz? Senin setin bu mu?
Olur.
He? Selma senin set bu mu? Aman Ömer senin set bu mu?
Gülüyorlar piçler.
Amına koduklarım.
Kız bir de. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Aleykümselam baba. Ali.
Sen kelle paça mısın abi? Sen kime selamünaleyküm diyorsun? Şurada gösterenler ne?
Silah oyunu başla.
Hangi bölüm?
Botlar geldi.
Kim var?
Selman
Var mı?
var. Selman burada.
Bizim takımdan mı?
Evet.
Sonra bir de beni oynayayım ver şu oyuna. Olur mu?
Tamam.
Selman da bizim o girdiğimiz tam oyuna giriyor değil mi?
Ha?
Selman da tam bizim girdiğimiz oyuna giriyor. Tek bu silahla mı var ya?
Yok.
Ha? Etrafta silah biliyorsun değil mi?
Ha, vur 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 vur.
Ha, mermimizi... Ne oldu, öldük mü hemen?
Ha.
Ne oldu o zaman?
Başladı.
Daha yeni başlıyor yani.
The blue team has scored for the first time.
Aldım. Öldüm.
AVM var mı? Ne var ya?
Kafa yedin.
Oğlum bak.
Fırtınalar.
Sen bunu hemen yeniliyor.
Aa. İçle.
Bir de oyun çekiyorsun ya.
Amına koydum ya.
AVM miydi o? Hani başka silah varsa değiştir la. He? Var mı?
Yok iyi var.
Ama.
Şüpheliyorum. Adı da Mustafa'ymış adı.
Mustafa'yı vurdun değil mi?
Kanka kafayı yiyeceğim.
Bu Mustafa kimmiş lan?
Bilmiyorum ki adını böyle yapmış.
Kellemizi hayır.
Adını böyle yapan.
Öyle.
Abi kafayı yiyeceğim. Adamlar birden geliyor.
Aa, Selman öldü mü?
36'ya kadar çıkıyorlar.
Selman öldü mü?
Oyunda.
Kimmiş Selman? Benim Selman'a
Bak işte kafayı yiyorum ya.
Pusuya gir lan, pusuya yat, pusuya.
Kafayı yiyeceğim.
Oğlum bir pusuya gir lan, pusuya. Şu kenara gir işte. Geçin.
Pusacağım ben.
Pusuya gir bir.
Girmeyeceğim oğlum pusuya. İstemiyorum pusması.
Yine pusuya girmedim kurtardım.
Aha kara geçti.
Kara mı geçti?
Yedim oğlum ben seni. Bu kar. Bu karı. Fırtına. Hele hele hırbo.
Buralar sakinmiş lan.
Hırbo. Hele hele hırbo. Sıçacağım ağzına seni.
Ya adam yine kendimizi aldı ya. Bu sefer o kim? Ben şimdi olsam pusuya girerdim.
Bu Mustafa kim abi?
Mustafa'yı vursak iş kolay değil mi? Pusuya gir, canım bitiyor.
Abi. Kar 98 mi?
Pusuya gireceğim ben oynarsam.
Hele hele hırbo.
Bunda hiç mermi değiştirmiyor mu? Adam kelleni kopardı ya oğlum. Ben pusuya gireceğim.
Ben de pusuya gittim.
Şuraya pusuya yatacağım. Gelin geçin lan. Ha bak bura pusu yeri için.
Pustum.
Şuradan gördüğüm herkesi vuracağım.
Al.
AVM miydi lan o?
AVM koydular bizi.
O AVM'liyi bulacağım. AVM'sini alacağım lan. Değil mi? Ha, vallahi fikri de iyi de.
AVM'yi alacağım oğlum seni.
AVM'li. Bu arada bir yerde.
AVM'yi alacağım.
Arkamızda
AVM'li. Ölme mi? AVM'li çünkü. AVM'li.
bir atış attırmalı.
Aa, pislik yumrukladı.
Lan tava attı oğlum, tava. Ne yumruğu? AVM'de mi?
Aa, AVM'yi aldım oğlum seni.
Yalan söyleme lan.
Aldım.
Bir atışta kellesini aldın o zaman değil mi?
AVM'sini aldım.
Bu AVM'yi sakın kaybetme he, tamam mı? Tamam mı? AVM'yi aldık arkadaşlar. Yayında şu anda Ömer biliyorsun değil mi?
Canlı yayındayız.
Canlı mı? Beni görüyorlar mı şu anda?
Evet. Evet.
Oha! Oğlum ben niye?
AVM bizde değil mi?
Evet.
Rahat olalım.
Tavalı tavalı.
Tavalı mı? O tavalı eşeğin kafasını kır lan. <laughs> Tek bir attı adam yıkılı yıkılı kaldı. AVM oldu. Hiç de AVM olmadığı sürece bir şey yatsan yeter. Biz orada hareket yapan bir çocuk biliyor musun? Değil mi?
Öldüm.
AVM gitti mi? O kellesini koparırım, AVM'yi bir daha bulamayız lan değil mi?
Gitti. Hayır buluruz. Bulamam.
AVM.
Hayır bulamayız.
AVM'li şu mu? Arkalayacak, arkalayacak kes. Önümüzdeymiş adam. Ah. Anam niye tavayla vurdu adam bizi?
Tamam.
Tava kafa. Ama bu birbirine ödülüm. Dürbün çok güzel oldu. Bunun dürbünü çok güzel. AVM olsaymış.
Ananı sikerim seni. Orospu çocuğu. Öldü bot ya. Tavaya öldü ya.
Sıra bende mi ya? Hayır ben oynayayım arada. Arkadaşlar yayınımız kaç dakika sürmüş?
20 dakikadır yayındayız.
43 saniye. Şimdi sıra galiba bende.
Hayır. Hayır yayına niye basıyorsun manyak?
Oğlum ben o zaman oynayacağım.
Ha?
Ben o zaman oynayacağım.
Aa! Evet arkadaşlar.
Altı yazılardır görüyorlar.
Bir saat yayında olacağız. Ya. Bir saat yayında olacağız.
Kim dedi lan ağzını koy.
Sıçtım.
Elma fırlatıyorlar. Bunlar ne şey? Hepsinde silah var lan. Sen de hiç silah almıyor.
Ben almıyorum.
Elma var değil mi bizde ama?
Lan bot gibi yürüyorum. Bot. Bot gibi yürüyorum.
Sen mi batsın?
Bot gibi yürüyorum.
Kar oldu içinde mi?
Lan bot gibi yürüyorum. Kafayı yiyeceğim. Bot gibi yürüyorum.
AVM'yi illa nasıl bulacağız lan? AVM hiç bulamıyorum. Sen de acımdır lan. Elma tüzlerine dayakla elmalarla. Tank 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 tank.
Bak.
Tank. Hiç de buraya buralı değil ya. Yumrukla ya. Bakmıyor. Yani öldü mü? Öldü mü?
Öldüm.
Power.
Zor. Oğlum silah.
Aa, adını PUBG kralı yapmış. Vuracağım oğlum seni.
Kim?
He? Adam.
Kim?
Azadi'yi vuracağım ya. Azadi ya da PUBG kralı.
Oğlum iyi bir yerin lan. Şurada koca ev vardı lan.
Lobiye gidelim.
Şurada şuraya gidelim. Lan aşağılara doğru gitti ha.
Evet arkadaşlar, buraya gidiyoruz. Neyse.
Oraya inen var. İnen var yukarıda.
Ay. Oğlum.
Oğlum oraya inmişler lan. Ana taksi var. Taksiyle kaçmayız. Adam.
Kanka kapı mı çaldı? Kanka kapı çaldı mı?
Hayır. Duymadım kanka. Şimdi alır mı?
Kanka kapı çaldı. Kapı çaldı, bir baksana.
Gerçek mi?
Evet. Kanka kapı çaldı, bir bak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.